Evet sevgili dostlar, Ortaköy'deyiz. İstanbul, Beşiktaş, Ortaköy. Tabii Ortaköy'ün deyince herkesin aklına o sahildeki cami, Boğaz Köprüsü gelir, kumpirciler. Biz Ortaköy'deyiz, Ortaköy'de yaşıyoruz. Bir de buranın böyle bilinmeyen Ortaköy'ün ve Ortaköy Mahallesi ve Mecidiye Mahallesi'nde olan böyle ara sokaklarda bilinmeyen çok güzel yerler var. Burası eski bir semt tabii, sit alanı buralar komple. Buralarda yeni bina da pek yapılmıyor. Yapmak da çok zor. Projeleri hazırlayıp belediyelere ve Anıtlar Müdürlüğü'ne bunları kabul ettirmek oldukça zor oluyor. Şimdi Ortaköy'de tam o sahilde bir tane sinagog var. Mesela bizim sokağın tam arkasında burada Ortaköy'deki ikinci sinagogun da burada olduğunu öğrendik. Şu gördüğünüz bina Ortaköy'ün ikinci sinagoguymuş. Eski zamanlardan kalma böyle. Böyle metruk durumda. Kullanılmıyor. Kedi evleri var önünde. Bir tane de böyle demirden kapısı var, zincirli. İçeriye de kimse girmiyor. Giriyorlardı tabii de hani şu an durumu böyle. Ortaköy ikinci sinagogu burası. Ne ilginç. Burası da böyle görüyorsunuz. Köprü görünüyor hemen. Köprünün altı burası. Burası Gültekin Arkası Sokağı Ortaköy'de. Gültekin Arkası Sokak'ta eskiden kullanılan Ortaköy ikinci sinagogu burası. Belki başka yerde görmemiş olabilirsiniz yani. Ortaköy ile alakalı bu bilgileri de kolay kolay bulamazsınız böyle. Böyle bakın, araçların girmediği, sadece motor veya bisikletle girilen çıkmaz sokaklar bu Ortaköy'de oldukça fazla. Böyle ahşap yapılar. Evet, burası da böyle Gürcüoğlu Sokak. Gürcüoğlu Sokağı. Bu Gürcüoğlu Sokak'tan Gültekin Sokağa bağlanıyoruz. Evet dostlar, şimdi Bulgurcu Sokağa geldik. Bulgurcu Sokak geç. Şu an on dört Şubat. on iki Şubat'ta burada büyük bir yangın çıktı. Şurada metruk bir bina vardı. Tarihi bir bina. Şurada görüyorsunuz. Ahşap bina.
Evet, bu Bulgurcu Sokak'taki bu bina komple yandı. Biz de burada oturuyoruz. Bizim binamız da etkilendi bayağı. Yani ucuz kurtulduk bu yangından. Şu içi komple yandı. Burası böyle eski tarihi bir bina. Burada inşaat yapılmasına izin verilmediği için burası böyle atıl durumdaydı. Artık giren çıkan da belli olmadığı için nasıl yandı bilmiyoruz. Burada böyle eski tarihi evler çok tabii ki. Zamanında ve Osmanlı'dan kalma. Burası metruk durumda olduğu için burası yandı.
Evin
Senin bıyıkların da yanmış. Senin bıyıkları yanmış. Evet sevgili dostlar. Bu yanan ev Bulgurcu Sokak'ta. Buranın devamı da buralar yeni restore edildi. Güzel oldu. Buralar da çok atıl durumdaydı. Bu Bulgurcu Sokağın burası devamı. Şimdi bu Ortaköy'deki bu tarihi evlerin en çok olduğu en güzel sokağa getiriyorum sizi. Evet, işte burası. Bu evlere on sekiz akarlar deniyor. on sekiz akarlar. Burası bin sekiz yüz yılların sonunda bin sekiz yüz yetmişli yıllarda yapılmaya başlanmış. Ee, Çırağan Sarayı'nda çalışan işçiler için yapmışlar burayı. Yani bir nevi burası lojmanlar. Çırağan Sarayı işçilerin lojmanları. yüz elli yıldır burada gayet bakımlı. Buralarda oturanlar var hep. Bakımlı bir şekilde duruyor. Bu da Bulgurcu Sokak'ta. on sekiz akarlar. Bakın gördüğünüz gibi şu kapılar yüksek. Yüksek kapılar var. Bunun sebebi ise tabii bu Çırağan o zamanlar sarayda çalışan işçiler buraya atlarla geliyorlar. Arkalarında hep bahçe var bunların. Atlarla bu şekilde atlarıyla bu kapıdan girip arkadaki bahçeye atlarını bağlayıp bu evlerde yaşıyorlar. Çırağan Sarayı'nın yani o zamanki Osmanlı dönemindeki lojmanları diyebiliriz buraya. on sekiz akarlar evleri. Bulgurcu Sokak'ta. Bunlar tam on sekiz tane böyle. Hepsi de ayakta duruyor. Şu köşeye, sokağın başı burası. Şöyle göstereyim, böyle çok güzel bir manzarası var sokağın girişinde. Bunların güzel bir görüntüsü var. Balkonları var böyle, cumbaları.
on sekiz Akarlar bu Bulgurcu sokaktan da böyle bu yol Dereboyu Caddesi'ne çıkıyor. Sol taraf sahil, sağ tarafta Ulus'a doğru çıkan yol. Evet dostlar, burası da Müsait Sokak. Bu Müsait Sokak'ta da böyle ahşap evler var. Buranın devamı yine o Bulgurcu Sokağı on sekiz Akarlar'a çıkıyor. Ya tabii Ortaköy'de şu an hani her sokakta böyle Osmanlı'dan kalma böyle bu cumbalı evlerden var. O yüzden buralar hep komple sit alanı. Ve yani bir proje yapıp, iyi bir proje yapıp kabul ettirip Anıtlar Kurulu'na anca o şekilde buralarda değişiklik yapabiliyorsunuz. Bir tadilat yapmak bile yasak. O yüzden çoğu ev sahibi bu durumda mağdur. Hani otuz kırk yıl önce yapılan evler var. Onlarda bile hiçbir işlem yapılmasına izin vermiyor Anıtlar Kurulu. Böyle bir sorun var. Hep dar sokaklar. Trafiği de bol buranın. Bu Dereboyu Caddesi, burayı biliyorsunuz. Bu Dereboyu Caddesi böyle aşağı sahile gidiyor. Buradan da böyle Ulus'a çıkan yol Dereboyu Caddesi. Burası hep trafik. Hele hafta sonları yazın bitik oluyor yani resmen. Biz burada oturuyoruz yıllardır. Ben yaklaşık on beş yirmi yıldır buradayım. Her geçen gün daha da artıyor. Yabancı nüfus da arttı. Bu savaşlardan, Suriye Savaşı'ndan, Rusya-Ukrayna Savaşı'ndan sonra gelenler de buraya yerleşenler çok oldular. Burada tabii nüfus da arttı, kiralar da arttı, trafik de arttı. Ama yine de güzel. Yani İstanbul'un eski, Beşiktaş'ın en eski bir kültürü olan, bir mahalle havası olan bir semt yani Ortaköy Mahallesi, Mecidiye Mahallesi. Evet, şu karşısı Afife Jale Kültür Merkezi Ortaköy'de. Burası e, uzun bir inşaat sürecinden sonra yapıldı, tekrar restore edildi. Şu an Livaneli Müzesi açıldı hem orada. Şu an tam açık mı bilmiyoruz. Tamamen açılmadı sanırım. Ortaköy Kültür Merkezi. Afife Jale Tiyatrosu var burada. Yani vardı. Şu an gene muhtemelen vardır arka tarafında. Evet, Afife Jale sahnesi de hemen içeride görünüyor. Burası da bilenler bilir. Princess Otel'di. Eski İstanbul'un en eski yani lüks otellerinden birisiydi. Ortaköy Princess Otel. Orası da komple bir restorasyondan geçti ve böyle şimdi Crown Plaza'ya dönüştü. Altına böyle Cafe Nero açıldı. Şuraya da Şekerci Cafer Erol var. Bu Kadıköy'de var. Renkli renkli yılbaşında süslüyor dükkanı. Şimdi bu Ortaköy'de bir şube açtılar böyle. Buradan da şu sahil tarafına gitmiyoruz. Orayı herkes biliyor. Bu videoda sadece bu Ortaköy'ün iç tarafları. Böyle Muvakkit Sokağa giriyoruz buradan da.
Burası da Muvakkit Sokak. Burası her zaman böyle canlı. Bugün soğuk bir hava. on dört Şubat günü. Tabii buranın kültürü zamanla değişti. Ben buraya on beş yirmi sene önce geldim. O zamandan çok farklı. Böyle tamamen buradaki yeni yerler açıldı. Şurada böyle bir tatlıcı var. Buranın önünde hep sıra oluyor. Hayret, bugün sıra yok. İlginç. Yani Arap turistlere yönelik mekanlar açıldı çoğunlukla buralarda. Tatlıcılar çoğunlukla. Eski mekanlar pek kalmadı. Bir de bu sokak güzel. Burası da tamamen böyle kahvaltıcılar, restoranlar sokağı oldu. İç taraf trafiğe kapalı. Şurada da bir çayımızı içip devam ederiz bizim mekan. Tam şöyle gidelim. Evet, bu cadde de böyle. Ee, buraya sonradan hep böyle restoranlar, kafeler açıldı. Böyle hafta sonları kalabalık oluyor. Şöyle şu bölge. Böyle araç trafiğine kapalı. Şu turşu da çok güzel. Buradan hep turşu alırız. Beşiktaş'taki kahvaltıcılar sokağına böyle benzeyen ama burası daha geniş, daha güzel böyle. Daha güzel mekanlar var. Ama hep yeni, hep çok değişiyor isimleri. Biri açılıyor, biri kapanıyor. Farklı farklı. Ama şuradaki Ortaköy fırını bayağı eski. Yıllardır buranın en eski işletmelerinden birisi. Burayı da böyle genişlettiler. Güzel oldu. Burada da böyle eski cumbalı evleri görüyorsunuz. Bu evler de genelde böyle günlük kiralık turistler için böyle ufak ufak pansiyonlar, oteller haline getirdiler buraları. Genelde o şekilde kullanılıyor. Tabii böyle arada şu gördüğünüz gibi burada ufak bir yangın çıkmıştı geçenlerde. Böyle metruk binalar tehlikeli, hep yangınlar çıkabiliyor. Evet, bu bölge Mecidiye Mahallesi. O Dereboyu Caddesi'nin bir tarafı Ortaköy Mahallesi, bir tarafı da Mecidiye Mahallesi yani. Sen Ortaköy semtinde iki tane mahalle var. Bu Büyük Şekerci Sokağı. Şurada bir, burada da böyle ikinci el eşya satan dükkanlar var. Her şeyi alıp satıyorlar burada, ikinci el ürünler. Bu Büyük Şekerci Sokağı'nda.
Burada da eski bir yetimhane binası var. Orası da böyle atıl durumda, kullanılmıyor. Orayı da bir size göstermek istedim bu sokakta. Aslında kullanılsa çok güzel olur. Hani sağlam bir binaya benziyor. Çok fazla da bilgi yok burasıyla alakalı. Yani araştırdığım kadarıyla öğrendiklerim eski bir böyle şey, böyle Yahudi yetimhanesiymiş burası. O şekilde kullanılmış. Eğitim kurumu olarak kullanılmış. Böyle duruyor, etrafı çevrili. Şu aşağılarda da böyle yine bu cumbalı evler, oteller, eskiciler var. Biz şöyle Ortaköy mahallesinden bu Mecidiye, Mecidiye mahallesine geçtik. Şu ara sokakları biraz daha dolaşalım. Evet, o yetimhanenin arka tarafı. Hani yetimhane diye biliyoruz. Öğrendiğimiz kadarıyla burası eski yetimhane dediler bize. Musevi cemaatinin bir yetimhanesiymiş. Karakaş Sokağı böyle yukarı doğru. Burada da öyle eski tarihi evlerden çoğunlukta. Sandalcı Mecit Sokağı burası. Şöyle burası Dereboyu Caddesi'ne çıkıyor. Gözlükçü Sokak. Hep eski bina. Çok sonradan yapılan çok az yeni bina var. Yani dediğim gibi kolay kolay izin alınamadığı için. Yani bu Mecidiye Mahallesi bu tarafta diğer Ortaköy Mahallesi gibi sit alanı çok değil galiba. Burada bazı binalara yine izin veriyorlar. Yenilemeler yapılıyor. Diğer Dereboyu Caddesi'nin diğer tarafı olan Ortaköy Mahallesi'nde hani inşaat yapmak kolay olmuyor. Daha eski binalar var. Sandalcı Mecit Sokak. Evet, bu da Ortaköy'deki o bir nolu sağlık ocağının orası. İlk sağlık ocağı. Şu evi de restore ettiler. Güzel oldu. Bayağı bir çalıştılar. Şu aile sağlığı merkezinin hemen önü. Burası da prefabrik bir yapı zaten. İşte buralar böyle. Arabalar hep park ediyor. Buralarda pek trafik olmayan yerler. Sağlık ocağının yan tarafı. Kırmızı Sokağı burası. Sokağın ismi Kırmızı Sokak.
Martılar. Burada bir köpeğimiz var kulübesinde. İşte böyle aralarda şöyle tek katlı eski yapılar da denk geliyor. Mecidiye Mahallesi. Hercai Sokak'tan çıkıyoruz şimdi. Burası Hercai Sokak'tan çıktık. Bu da Kumbaracıbaşı Sokağı. Şöyle orada yukarı doğru çıkıyor bu yol. Şöyle aşağı iniyor bu tarafı. Biz şöyle yukarıdan dönelim. Sarı Ali Sokağa doğru. Buradaki otopark sorunu var tabi. Sokaklarda buldukları her boşluğa otopark yapmışlar. Yani burada arabanız varsa bir yere park etmek çok zor. Bir otoparkla anlaşmak gerekiyor burada yaşayanlar için. Şimdi böyle Nuri Pamir Sokağı'na geldik. Bu sokaktan böyle burası Yıldız'a çıkan yer burası. Aşağı iniyor. Yıldız'dan aşağı bu sokaktan iniliyor. Yıldız Parkı'na. Bu Şehit Nuri Pamir Sokağı. Burada da ahşap binalar var. Üstlerine bazı yine çıkma katlar da yapılmış. Bu sokakta böylece yukarıdan Yıldız Parkı'nın oradan geliyorsanız bu sokak böyle dere boyuna kestirme, arabayla kestirme yol. Taksiciler ve Ortaköylüler burayı genelde bilir. Yabancı gelen turistler pek bilmez. Ortaköy'den kestirme sokaklardan birisi burası. Evet, buradan da Dereboyu Caddesi'ne çıkıyoruz. Şehit Nuri Pamir Sokağı'ndan tekrar Dereboyu Caddesi'ne çıkıyoruz.
Evet, bu yol böyle sahil tarafına giden yol. Dereboyu Caddesi'nin bu taraftan da Ulus'a, Zincirlikuyu'ya doğru çıkan yol. Burası da bizim sokak, Ortaköy Kilisesi. Hemen bu sokağın başında. Burası kapalı, ziyarete de kapalı. Sadece bu kilisenin cemaati pazar günleri geliyor. Çanları, onun sesini duyuyoruz. Bu sokakta olduğumuz için bizim mahallede de, bizim binada da tabii bu kilisenin cemaatinden yaşayan vatandaşlar var. Ortaköy Kilisesi olarak geçiyor burası. Ziyarete kapalı, sadece cemaatin kullandığı bir kilise. Bu da böyle dediğimiz gibi Dereboyu Caddesi. Tabii Ortaköy'e her gelen Ortaköy Camisi ve Boğaz Köprüsü'nün civarı, kumpircilerin orada. Yani oraları gösterir. Oralar hep çok bilindik. Bu, bu konuda da çok içerik olduğu için biz biraz daha iç tarafları dolaşıyoruz Ortaköy'de. Tabii o sahil tarafını da çekeriz. Onun, onunla alakalı ayrı bir video yaparız. Biz ama hani herkesin bilmediği bir Ortaköy'ü gösterelim en başta.
Ortaköy'ün gerçek yüzü.
Çünkü o Ortaköy Camisi ve Boğaz Köprüsü'nü dünyanın herhangi bir yerinde İstanbul'la alakalı bir şey gördüğümüz zaman direkt o fotoğrafı görüyoruz. Ortaköy Camii, Boğaz Köprüsü. Geçen gittik Brüksel, İstanbul'u anlatıyorlar. İstanbul'la alakalı bize görsel gösteriyorlar. Bizim yaşadığımız semti gösteriyorlar, Ortaköy. Evet, bu şekilde. Buradan da Ortaköy Kilisesi görünüyor. Gültekin Sokağı'nın girişinde hemen. Kilisenin Gültekin Sokağı'nın girişindeyiz. Bu Ortaköy Kilisesi. Burada da gördüğünüz gibi bu sokak çok güzel, bizim sokak. Şöyle buradan caddeden böyle geliyor. Dereboyu Caddesi'nden. Şu binalar da hep kiliseye ait. Muhtemelen önceden böyle manastır gibi kullanılıyor olabilir. Evet, böyle şu manzarayla Boğaz Köprüsü'nde buradan görünüyor. Bu cubbalı evlerin yanından şu Gültekin Parkı. Evet sevgili dostlar, bu Ortaköy'ün arka sokakları, ara sokakları videomuz da burada sona erdi. Tabii Ortaköy'de daha çok güzel yerler var. Böyle bir kısa video gösterdim size. Bugratour kanalında bu videoların devamını izleyebilirsiniz. Bugratour kanalını, videolarımızı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın.